Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Sliema'da bulunan Starbucks'a beraber uğrayacağız sizinle. Hadi içeri bir girelim hemen. Starbucks'tayız arkadaşlar. Size birazcık gıdalar hakkında fiyat bilgisi vermek istiyorum. Starbucks'ta sandviç fiyatları ortalama 4,5 euro ya da 5 euro arası değişiyor. Şöyle gösterebilirim. Vejetaryen olanları var. Şu şekilde çeşitleri var. Ortalama fiyatlar 3 euro ile 5 euro arası değişiyor. Şu şekilde çeşitleri görebilirsiniz. Birden fazla seçenek var. Kahve fiyatlarına da hemen bir göz atalım beraber. Benim favori reyonum burası. Cookie fiyatlarına hemen bakalım. Şöyle bir cookie'nin fiyatı mesela 2.90. Ortalama fiyatlar birbirine yakın. Pasta grupları gene 3 euroya yakın. Şöyle göstereyim. Şurada donutlar var, hemen şöyle bir göstereyim. 2 euro. Değişiyor. Şurada kruvasanlar var. Şöyle görürseniz hemen 2.45, 3 euro civarı değişiyor fiyatları. Biraz bardaklar ve termosların fiyatları hakkında da bilgi vermek istiyorum. Mesela şöyle bir termosun fiyatı Malta'da 38.95 euro, yani 39 euro diyebiliriz. Bardaklara bakalım. Şöyle bir bardağın fiyatı arkadaşlar 23 euro. Şöyle bir kupa bardağının fiyatına da bakalım hemen. Bu da 20 euroya geliyor. Şöyle bir termosun fiyatına bir bakalım. Bunun fiyatı da 36-37 euroya denk geliyor. Gayet güzel, tercih edebilirsiniz. Ortalama fiyatlar bu şekilde. Bayağı sıra vardı, ben kahvemi aldım ve oturdum. Size biraz bilgi vermek istiyorum. Starbucks'tayım. Malta'da ortalama bildiğim kadarıyla 8 tane Starbucks var. Valletta'da bir tane Starbucks Reserve var. Oraya da gidebilirsiniz. Orası daha büyük bir yer. Ben bugün Sliema'da bulunan Starbucks'lardan birine geldim. Kahve fiyatları hakkında biraz size bilgi vermek istiyorum. Sıra vardı diye orada kasa tarafında bilgi veremedim. Örnek veriyorum, ben Flat White aldım şu an. Flat White'ın fiyatı 3 euro. Macchiato, karamel macchiato fiyatları 4 euro civarındaydı. Ortalama, yani Starbucks'tan kahve alacaksanız ortalama 3 euro ile 5 euro arası fiyatlar değişiyor aslında.
Bir soru var, onu cevaplamak istiyorum. Starbucks'la normal kafeteryadaki kahve fiyatları nasıl? Yani kıyaslama yaptığım zaman Starbucks biraz daha pahalı kalıyor diğer kafeteryalara göre. Kafeteryada atıyorum kahve fiyatları 2 euro ise standart bir kahve Starbucks'ta 3 eurodur. Çok çok büyük bir fark yok ama evet, Starbucks diğer kafeteryadaki satılan kahvelere göre bir tık daha pahalı olabiliyor. Ama biz Türkiye'den herhalde alışmışız. Yani ben sürekli Starbucks'a uğruyorum bu taraflara geldiğim zaman. Benim evimin orada da var, Buçibba'da da var zaten. Boş vakit buldukça kendime Starbucks'a muhakkak uğruyorum. Bugün sizinle beraber Starbucks'taydık. Umarım aklınızdaki soru işaretlerini yanıtlayabileceğimiz bir video olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.